Bengü Türk Haber Merkezi'nden hepinize merhaba değerli izleyiciler. 14 bülteniyle karşınızdayız. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında konuştu. Cezaevlerindeki açlık grevlerine değinen Erdoğan eleştiri oklarını BDP'ye çevirdi. Erdoğan, BDP'nin elinde bir şey yok. Onlar Kandil'deki efendilerinin sözünden çıkamazlar dedi. MHP lideri Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında Suriye konusuna geniş yer verdi değerli izleyiciler. Büyükşehir Kanunu görüşmelerinde AKP'li vekillerin tutumunu yadırgadığını belirten Devlet Bahçeli, İmralı ile AKP arasında hangi konuşmada bir anlaşmazlık yaşandı ve açlık grevleri başladı merak ediyoruz ifadelerini kullandı. Devlet Bahçeli, idam konusunu yeniden gündeme getiren Başbakan Erdoğan'ı 11 yıl sonra bizimle aynı çizgiye gelmesi kendisi için bir gelişme olsa da yanar döner tutumunu sergilemesi bakımından da önemlidir dedi. Değerli izleyiciler, Suriye'nin Türkiye sınırında süren çatışmalar şimdi de Ceylanpınar'daki vatandaşları tedirgin ediyor. Düşen bombalar yüzünden Türkiye'den Suriye'ye bir nota daha verildi. Açıklamayı İtalya'da bulunan Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu yaptı. Türkiye sınırına yakın Resulayn'da bugün de çatışmalar devam ediyor değerli izleyiciler. Tam 7 bomba daha atıldı ve bombalar Türkiye sınırının sadece 500 metre ilerisine düştü. Genelkurmay Başkanlığı Hakkari ve Şırnak'ta PKK'ya karşı düzenlenen operasyonlarla ilgili bir açıklama yaptı. 8 teröristin etkisiz hale getirildiği belirtilirken değerli izleyiciler, çok sayıda patlayıcı, bomba düzeneği ve silahın ele geçirildiği eklendi. Sonuna geldik. Gelişmelerle karşınızda olacağız. Hoşçakalın.